Otoimmün hastaları, romatizma hastaları demir eksikliğini aniden yükseltmemesi gerekiyor. Çünkü vücutları o anemik, o kansız hale alışmış ve dokuları bu kansızlığa bir nevi adapte olmuşlar. Eğer siz bu halin gidişatına aniden demir yüksekliğiyle müdahale edersinizse o zaman bu kişilerin enflamatuar süreçlerinde bir alevlenme, bir atak yaşarlar. O zaman şunu iyi bilelim. Kronik enflamatuar hastalığı olan kişilerde demir yüklemesi ve demiri aniden yükseltmek atağının ortaya çıkmasına neden olacaktır. Bunun yerine daha yavaş, daha bir tedrici demir yüklenmesine yardımcı olmak lazım. Bunun için de başka videolarımızda bahsettiğimiz gibi kanın desteklenmesi için, demirin desteklenmesi için bazı doğal ürünlerin ortaya konup onların tüketilmesi atak oluşmadan demirin yükselmesine yardımcı olmuş olursunuz.